Genç Cumhuriyet, dünya devleri arasında yerini almak için hızla büyüyordu. Kurtuluş Savaşı'nda halkının verdiği onurlu mücadele sonucunda Gazi ünvanını alan Antep'te böyle bir Türkiye'ye doğdu Mustafa. Çocukluk çağında da farklıydı. Arkadaşlarıyla oynadığı oyunlarda oyunları kuran, arkadaşlarını yönlendiren o olur, bir olumsuzlukla karşılaşıldığında çok çabuk yeni alternatifler üretebilirdi. Okul çağına geldiğinde başarılı bir öğrenci olmaktı ilk hedefi. Yaşı büyüdükçe hedefleri de büyüyecek, bunlara ulaşmak için doğru ve emin adımlarla yürüyecekti. Doğduğu şehri, şehrinin insanlarını çok seviyordu. Tüm ailesi, arkadaşları buradaydı. Ama artık onun için büyük şehire gitmenin, yeni insanlarla tanışmanın ve yeni bir hayata atılmanın zamanı gelmişti. Üniversite sınavında hedefine bir adım daha yaklaşmış, istediği üniversite olan Ankara Devlet Mimarlık Mühendislik Fakültesini kazanmış, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ankara'ya gelerek uzun yıllar büyük başarılara imza atacağı mimarlık mesleğine ilk adımını atıyordu. bin dokuz yüz yetmişli yıllar Türkiye siyaset hayatının en hareketli dönemiydi. Bu şartlar altında okulunu başarılı bir şekilde okuyor, çevresi ve insanlarla ilgili analizlerini genişletiyordu. İş hayatında onu başarıya götürecek düşüncelerinden biri olan en büyük kaynağın insan kaynağı olduğuna duyduğu inancının yapı taşlarını o zamanlar atmaya başlamıştır. on yedi yıl boyunca sandviç panel sektöründe büyük projelere imza atan ve başarılar kazanan Mustafa Ünaldı, iki bin bir yılında Türkiye'deki E P S'li panelin tasarımının ve üretiminin yapılması noktasında "Talep sizden, hizmet bizden" sloganıyla Metalsan'ı kurdu. Profesyonel yaşamında bu sektöre yaptığı katkılar ve yeni nesillerle paylaştığı tecrübeleri sayesinde Metalsan, bugün Türkiye'nin iş dünyasında önde gelen başarılı firmalarından biri oldu. Bize yaşattığın bu deneyim için biz de sizinle gurur duymaktayız. İş hayatınızdaki kırkıncı yılınızı kutlar, beraber nice güzel kırk yıllar dileriz.